Ya. Kızım bura ne böyle? Kız ne sakladın buraya? Bir de el sokmuyor elime. Ne sakladın buraya? Bir bakacağım. Bir bakacağım. Hii, tamam tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Bakmıyorum bakmıyorum. Tamam bakmıyorum. Bak sakin ol. Sakin ol kızım bak lütfen. Tamam sakin ol. Bakmayacağım bakmayacağım. Kız bakmayacağım dedim. Tamam tamam. Sakin ol. Sa- sakin ol. Şila. Şila dedim. Şila dedim. Sakin olur musun? Sakin ol tamam. Ama bakacağım oraya yani. Ne saklamışsın bir bak. Bir bakayım ne sakladın kızım. Bakacağım oraya. Yuvana neden sok? Aa.